Hayır abi aklım almıyor benim. Uras Hoca yerine şu an nasıl Seren Hoca uzaklaştırma alıyor ya?
Ya sadece geçici olarak gibi işte.
Ya onun bir süreliğine olsa da haksızlık değil mi bu?
Evet.
Ya haksızlık tabii de yapacak bir şey yok.
Hı.
Kolay gelsin.
<clears throat> Sebep olanlar utansın derdim ama...
Neyse, hadi bizim vizit saati geldi.
Aynen buranın da havası değişti zaten biraz.
Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Suphi, Sevgi siz benimlesiniz.
Hadi hocam.
Tuğçe, Yusuf siz de Uras Hoca'dasınız.
Hocam ben de size asist etsem bugün.
Sen benim ya da Uras'ın asistanı değil, cerrahinin asistanısın. Karpuz seçer gibi hoca seçmiyoruz burada.
Ben hocam.
Hah Gül sen de Rengin Hoca'sın. Herkes görevinin başına. Hadi arkadaşlar.
Tamam hocam, kolay gelsin.
Kolay gelsin hocam.
Geliyorum.
Ee, Doruk Hocam bir bakar mısınız? Yani siz de mi ben yokmuşum gibi davranacaksınız?
Varlığınız zarardan başka hiçbir şey getirmedi Maral Hanım. Ve emin olun yok saymasam söyleyeceklerim sizin canınızı daha fazla acıtabilir.
İlaç değişikliklerini hemşirelere bildirelim.
Tamam hocam, tabii halledelim.
Doruk hocam, kolay gelsin.
Asıl size kolay gelsin Uras Hocam.
Lan Seren bile biraz yumuşadı, bu hiç yumuşayamadı ya. Seren peki derken barışmayı kabul mü etti? Etmedi. Ama edecek. Edecek. Edecek, etmeme ihtimali yok.
Oğlum kendi kendine konuşmaya başladı ha. Yaktı bak kafayı ha. Ben sana söyleyeyim.
Yansın yansın. Beter olsun ya.
Bir şey mi vardı?
Şey, e, şeye bak bakıyorduk değil mi?
Şey bakıyoruz, sonuçlara bakıyoruz.
Hı.
Aha.
Güzel, güzel.
Aynen.
Çünkü ben kendi sesimi duyamıyorum sizin fısıltılarınızdan. O yüzden fısıltılardan hoşlanmam. Bir daha olmazsa sevinirim.
Tamam hocam.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet, Maral Hanım. Pardon Meral Hanım. Ee, bugün nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Freudian dil sürçmesi diyebilir miyiz?
Yani ben başka bir şey diyeceğim ama sonra ayıp olacak.
Evet, tetkiklerinize göre de gayet iyi gözüküyorsunuz. Arkadaşlar istediğim M R sonuçlarını göremiyorum. Do- rapor dosyada yok.
Ee, hocam onlar yeni çıktı. Buradalar.
Hı. Evet, kitleyi tamamen temizlemişiz. Yani radyoterapi uzmanımız sizinle görüştükten sonra inşallah bu hastalığı tamamen arkada bırakmış olacağız.
Sağ olun, siz kitleyi fark etmeseydiniz.
Yok estağfurullah, yani sizi tebrik etmemiz gerekiyor. Bütün kontrollerinizi aksatmamışsınız. Yani meme kanserinde erken teşhis çok önemli biliyorsunuz.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar Meral Hanım'ın ee, pansumanını yapalım.
Tamam hocam.
Vakıf. Vakıf, vakıf prensipleri diyor. Vakıf prensipleri diyor da kim söyleyecek ki? Kim söyleyebilir? Hayır yani İsmail Bey kim söyleyecek?
Aziz Uras, hard disk yok.
Ne hard diski ya?
Hangi hard disk olacak? Hani bu hastane görüntülerinin olduğu, senin o şey görüntülerinin olduğu hard disk. Yani yanmış mı bozulmuş mu bir şey olmuş. Yani Seren'in kanıtlayacağı hiçbir şey yok.
Sen, sen, sen nereden biliyorsun?
Ay İsmail Bey'den öğrendim, öğrendim.
Babaannem. Yok e, siz değil, siz de ne bakıyorsunuz arkadaşlar? Pansumanını yapalım Maral'a. Meral, Meral, Meral Hanım'ın pansumanını yapalım.
Tamam hocam.
Geçmiş olsun. Babaanne. Babaanne sen söyledin değil mi?
Efendim Uras?
İsmail Bey sen söyledin değil mi?
Evet ben söyledim. Başka kim söyleyecek?
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Seren niye yaptın bunu?
Ay hala Seren Seren diyor, inanamıyorum. Ya sen benden hesap soracağına teşekkür etmen lazım.
Sen ne teşekküründen bahsediyorsun? Ne teşekküründen bahsediyorsun? Seren işinden oluyor.
Torunum olacağına o olsun Uras.
Hemen İsmail Bey'le gidiyorsun. Bu işi düzeltiyorsun. Hemen, hemen.
Bana bak, beni sinirlendiriyorsun Uras. Akılsız oğlum. Kız senin peşinden ne işler yürütüyor? Sen hala onu koruyorsun ya. Boşanacaksa edebiyle boşansın.
Boşanma falan yok.
Boşanmada turşusunu kur. Bana bak, sen benimle uğraşacağına o diski araştır. Yani içinde görüntüler var mı yok mu ona bak. Ay.
Yok ben, ben baba tarafına çekmiş olamam ya. Olamam yani. Of. Seren'in de bu sessizliği hiç hayra alamet değil ya. Kesin bir şeyler çeviriyor. Kesin bir şeyler çeviriyor.
Ne oluyor? Niye?
Takip edildin mi?
Ne takip edilmesinden bahsediyorsun ya?
Hani hastanede bütün gözler üzerimize ya. Yan yana gözükmemiz gerekiyor değil mi?
O yüzden beni buraya çağırdın. M R'a girseydik daha yakın olurduk.
Yani bu zekanı takdir ederdim de. Şimdi konumuz başka.
Teşekkürler. Ne? Eğer sen de sen mi şikayet ettin diyeceksen zaten annenden tut bütün hastaneye kadar hesap verdim. Sana da hesap vermeyeceğim.
Hayır, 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 hayır öyle bir şey yok. Hard disk. Hala abinde mi? Yani Harun Hoca'da mı?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl bilmiyorsun? Sormadın mı hiç?
Sormadım.
Nasıl sormazsın ya?
Belki annene vermiş olabilir.
Annem. Annemi, annemi niye veriyor? Annemi niye veriyor ya? Niye versin ki annemi?
Ne bileyim işte yani Harun Hoca ile Çağla Hoca zaten çok yakın. Benim kardeşi olduğumu bile söylemiş. Bunu da söylemiştir yani.
Ya ben senin var ya bu abinin vermiş olabilir diyorsun.
Olabilir.
Ama vermemiş de olabilir.
Olabilir.
İkisine de olabilir diyemezsin. Birine olabilir demen gerekiyor burada ya. Ben biterim, biterim. Yani beni kapının önüne koyan gider Seren'e de verir onu. Bu sefer gerçekten bittim Maral. Of.
Yani sen bir kez benim evime gelmiştin. Bir kere daha gelirsin. Bu sefer daha çok eğlenirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.